Arkadaşlar, bugün önce kim ölecek oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu karakterimiz, şuradan da kıyafet falan seçebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada Goat var. Goat'taki bunlar. Bu da Rare. Bunlar da Epic. Arkadaşlar bir de buradan hangi karakterime karakteri seçmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi yoruma daha çok like gelirse onu seçeceğim. dört yüz elli altı da var ama ben bununla devam etmek istiyorum. Şimdilik. Şurada da atacağımız şeyler falan filan var. Roket falan filan. İşte. Şuradan. Ha, dur yanlış bastık. Ha, play. Play tıkladık. Şuradan bizim bombayı alalım. Şimdi ben sana atacağım bunu. Al. Şuradaki şey, en üstteki şey kırmızı beyaz var ya, o herhalde petroldü ya. Ya da patlayıcı bir şey. Ha bak bunlar petrol patlar. Heh, patla öl. Öldü. Gördüğünüz gibi böyle şeyler falan fırlatıyoruz ve adamları öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tamam mı sen abi? Bunlar da kutu patlayınca da onlar da onlar canını azaltıyor bu arada. Kutular canlarını azaltıyor. Bu şeyler nereden geliyor demeyin. Ah, kendi şeyimi kendime attım. Adamın canı bir. Hadi. Haydi. Evet. Ölürsün böyle.
Üstümü çıkartıyorum, bekle.
Şöyle. Heh. Hemen şuradan şey yapalım. Al bunu. Kır. Öldü. Oha, bıçağı fırlattı, fırlattı ama üf, kafama fırlattı şerefsiz. iki yüz dört yüz elli altı numara. Abi ikinizi keşke bir öldürebilseydim. Bununla öldürebilirim ama. Neyse öl. Tamam sen öldün. He bakın bu çıkıyor ya, videonun başında çıkmıştı. Bu bizim levelimizi yükseltiyor yani. Şimdi biz çok oyun oynadığımız için burada leveller açılıyor. Bunları ben de bilmiyorum. Böyle şeyler falan yazıyor. Bu da el sallıyor ya. Dilini çıkartmış bir de şerefsiz bizimki karakter. Ee, şöyle şuradaki yeşili yat ha. Orada bir de petrol var. Üf, işe yaramadı ya.
Hmm. İşe yaramadı dedim ama bence işe yaradı yani. Bu seken topu buraya atamam. Buraya atsam bana öf, keşke bunu seçmeseydim. Aha. Şansıma sıçayım. Al bunu. Al bunu. Ee, öl. Heh. Artık tamam. Şunun üstündeki düşürürsek iyi olur. Burada bunlar neden şey teke iki yapıyorlar? Onu ben de bilmiyorum. Tam teke teke oldu. Teke tek. Her yerime at. Neyse, nereme attığımı söylemeyeceğim. Niye şeyimi atıyorsun ya? Emanet at şerefsiz. Sen bıçak istiyor musun? İstiyor mu bunu? Hadi bunu. Şunun birimini çıkartabilir mi abicim? Le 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 le. Bir dakika play. Heh. Şu bombayla, şu bomba pasla. İkisi birden patlıyor. Bir kişi öldü bile. Ya abi kafama fırla. Öf. Ya herkes neden benim şeyime fırlatıyor? Şaka mı? Emanet. Abi. Herhalde neyse. Aga be. Haydi. İster misin? Yok. Sen istiyor mu? Sen istiyor mu? La la. Le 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 le. Kimin canı gitmiştir burada? Abi şu kutuları kırabilir miyiz acaba? Kutular kırınca onların kıymıkları batıyor bir kere. He. Niye? Öf, öldüremedim. Şunu öldürecektim ama neyse. Ya canı fullken neden canımı azaltıyorsun şerefsiz köpek? He, o bomba da sana gelsin, öyle öyle canıma değsin o. Yüzüme niye attınız bari kafamın arkasına. Aha, yüz elli üç level olduk. Al bunu. Hadi yere düş ev. Oğlum ne biçim yere düşme. O şuradaki kutuyu çekin ya. Abi kutuyu çekin. Şimdi görürsen sen kutular patlayacak. Üf, adamı fena öldürdüm he. Adam fela fena gitti. Fela yerine fena de. Ay fela fena yerine fela dedim. Bombanın üzerine bomba geliyor ya.
Neyse en azından sen bir yerime saplamadın. Ama seni öldüreceğim. Abicim. Vurma. Vurma. Kafana atacağım bunu. Tamam. Bu arada paramız şurada gözüküyor. Ee, parayı söylemek istemiyorum. İstemiyoruz. Yani bu oyun için kaç gün uğraşmıştım ben. Yani kaç gün derken. Bu arada bu oyunu indirdiğimde benim YouTube hesabım yoktu. Ya ayağımı niye saplıyorsun? Acıdı bak. Gerçekten gerçek hayatta da acıyı hissettim neredeyse ya. Çok kötü fırlattı. O kadar güzel fırlattın ki kardeş. Vurma. Niye attın? Atma. Ben de seni kıymıklarım. Kıymık, kıymık, kıymık. Böyle senin kıymıklarım ha. Ya canım bir ya. İkiye niye tek yapar? Ya kıymık ha. Kıymık batırdı. Yoksa ölürdüm. Kıymık, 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 dıymık, dıymık, dıymık. Al onu. Ah, oha. Kendi şeyimi çok kötü sapladım ama. Herkesin canı bir. Bir, iki, üç. Abi sen yere düş, kırıl. Bele bele. Oğlum neden sen atıyorsun ya? Uf, çok kötü. Çok kötü. Vurma. Ana X. Lan nasıl ben öldüm? Ben öldüm ya. Üf. Ben öldüm diye yine ben oynuyorum ama neden ikisi öldü o zaman be? Ana. Hemen öldüler ya la. Teke tek oldu. İki kişi bir, bir tane şeyle öldürdüm galiba. Tamam. Vurma, atma. Hayır arkadaşlar. Ölüyoruz. Bomba atıyor. Hayır öleceğim, öleceğim. Öldüm. Şerefsiz bir de dans ediyor ya. Okey. Nokia telefon geliyor. Ya vur ona. Ya atma, hayır. Bu çok şerefsiz. Sen çok şerefsiz birisin. Allah kendime at. Oğlum ben kendime atacağım. Ya. Ya abi öl öl. Hmm. Kıymık what? Belelele belelele. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.